Bugün sizinle odak konusunu konuşacağız. Ders çalışırken eğer ki çok fazla odağınız başka şeylere gidiyorsa, örnek veriyorum telefon bildirimleri, örnek veriyorum gürültüden rahatsız olma. Size birkaç tane önerim var. İlki, kesinlikle fiziksel ve zihinsel olarak bedenen ben ders çalışacağım, zihnim buna artık hazır noktasına getirmek. Çünkü çok yorgunken ders çalışsanız da bir şey anlamazsınız. Çok gürültülü bir ortamda da hiçbir şey anlamazsınız. Bu yüzden hem çevresel faktörler hem de fiziksel ve bedenen hazır olma noktası ders çalışmada odak noktası için en önemli anahtar kilit noktalarından birisi. İkinci olarak bildirimleri kapamak, telefonu ya da farklı bir odaya koymak. Çünkü çoğunlukla telefon yanınızda olduğunda birçok bildirim geldiğinde buna bakma ihtiyacı hissediyorsunuz. Bu bir içgüdü ve bunu tamamen gidermenin bir yolu olmadığı için ya rahatsız etme modunu açmak ya da telefonu başka bir odaya koymak. Üçüncü olaraksa birçok görevi bir anda yapmaya çalışmamak, bölmek. Mesela örnek veriyorum, işte ödev noktasındaysa ödevleri çalışırken ya da tekrar noktasındaysa tekrar, işte hangi dersi tekrar ettim, hangi konuyu tekrar ettim, bunu bugün yapayım, yarın diğerini yapayım şeklinde. Çünkü siz ne kadar çok şey yapmak istediğinizde, işte örnek veriyorum, ay 5 dakika bakayım, hızlı hızlı bakayım dediğinizde hiçbir şey anlamamış olacaksınız. Bu yüzden en azından tam yapmak bence en önemli noktalardan birisi. Umarım bu ipuçları senin için faydalı olmuştur. Daha fazlası için takipte kal.